Almanya Yaşam Rehberi Vasistas'tan ben Evrim. Almanya'da vergi serisine devam ediyoruz. Sinan'la birlikteyiz. Şimdiki videomuzun konusu Almanya'da vergi beyannamesi yapmak. Sinan, biz Türkiye'deyken fatura toplardık.
Evet.
Yani en küçük şeyin faturasını toplardık. Ondan sonra kahverengi K D V kağıtları vardı, zarfları vardı.
Evet.
Teker teker giderlerimizi yazardık, faturaları içerisine koyardık. Ondan sonra da ilgi, ilgili kuruma yollardık. Almanya'da bu kadar zor değil ama yine de vergi beyannamesini birazcık anlamak istiyorum izninle. İlk sorumla başlayayım. Almanya'da vergi beyannamesi yapmak zorunlu mu? Takipçilerimizden çok fazla gelen bir soru.
Evet.
Detaylandırırsan çok sevinirim gerçekten.
Eyvallah. Almanya'da mukimseniz, Almanya'da yaşıyorsanız ve mükellefseniz e, vergi beyannamesi yapmak zorunludur.
Evet. Hı hı. Evet.
Vergi beyannamesinden muafiyetler söz konusu.
Hı hı.
Bu nedir? Medeni hali bekarsa ve vergi sınıfı bir ise veya evliyse ve vergi sınıfları dört dört ise bunlar bu mecburiyetten muaftır.
Evet.
Ama diğer e, gelir sahibi olan herkes vergi beyannamesi yapmak zorunludur.
Peki hiç, yani herkes yapıyor mu? Örnek veriyorum, bir aileden bahsedelim. üç ve beş vergi sınıfındalar.
Evet.
Almanya'da herkes bu vergi beyannamesini yapıyor mu? Yoksa Finanzamt kapısını çalana kadar bekliyor mu?
Evet. iki bin on dokuz yılında Almanya'da takriben yirmi yedi milyon mukimin olduğu e, söz konusuydu ve bunların takriben on beş milyonu vergi beyannamesinde bulunduklarını biliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
İstatistiklerde de bu bu şekilde yazıyor.
Evet.
Ve güzel olan mesele de şu, bunun da altını çizmek gerekiyor. Vergi beyannamesinde bulunanların takriben yüzde sekseninin ortalama bin yüz euro da vergi iadesi aldığını da biliyoruz. Bu da güncel bir şekilde istatistik kurumundan görülebilir.
Aslında bu da evet. Evet, bu da özendiriyor aslında, öyle değil mi? Vergi beyannamesi yapmaya.
Tabii, kesinlikle öyle. Aynen öyle. Yani hani vergi beyannamesine de bir teşviktir aynı zamanda.
Evet. Evet.
Şunu bilmesi gerekiyor çalışanlarımız. Vergi beyannamesi bir ceza değil.
Evet.
Vergi beyannamesi tam tersine aslında e, çalışanların arasında adil bir vergilendirmenin oluşumunun söz konusu ve gelir endeksli giderlerinin düşülebileceği ve beyannamende de bunları yansıtabileceğin, akabinde de dediğimiz gibi yani beyannamede bulunan yüzde sekseninin iadesini aldığı bir mekanizmadan bahsediyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Ve bu da küçük bir rakam değil, yani bin yüz euro adam başı bence güzel bir rakam yani.
Evet. Bir de ortalamadan bahsediyorsun, öyle değil mi?
Tabii.
beş bin euro da olabilir mesela.
Yani bizdeki, evet, yani bizde yüz bin euro alan da oluyor.
Evet.
Yani, e, iade olarak e, yapmış olduğumuz beyannamelerde.
Evet, evet. Hı hı.
Onun için bu gerçekten kişisel ama ortalama bence çok önemli. Çünkü ortalama Almanya'daki e, en ciddi kitle çalışan kitle olduğu için, e, gelirleri, gelir beyannamelerini yapanlar çalışan kitleler olduğu için ortalamadan baz alırsak bin yüz euro çalışanların ortalama gelir elde etme ihtimali var yani ve çok yüksek.
Evet. Hı hı, hı hı. Tamam. Peki bunların tarihleri var mıdır? Mesela ben üç sene öncesine vergi beyannamesi yapabilir miyim? Ya da şu anda Aralık iki bin yirmi üçteyiz.
Evet.
Ben mesela bu senenin vergi beyannamesini seneye ne zamana kadar yapabilirim?
Süreçlerle ilgili Almanya'da Abgabenordnung'da yani e, vergi kanunlarının süreçlerini belirleyen e, belirli paragraflar söz konusu.
Evet.
Ve burada da şöyle bir şey e, söz konusu. Yani siz şahıs olarak e, Elster üzerinden, maliyenin size sunmuş olduğu sistem üzerinden vergi beyannamenizi yapabilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Bunların süreçleri her sene otuz bir Temmuz'a kadardır. otuz bir sıfır yediye kadar şahsi olarak bir önceki senenin vergi beyannamesini yapabilirsiniz.
Tamam. O zaman ben bu senenin vergi beyannamesini Temmuz iki bin yirmi dörde kadar yapabilirim.
Evet, iki bin yirmi üçün vergi beyannamesini Temmuz iki bin yirmi dörde kadar yapabilirsiniz.
Evet. Hı. Temmuz sonu muydu, başı mıydı?
Sonu otuz bir sıfır yedi.
Sonu otuz bir Temmuz. Tamamdır.
Evet, otuz bir Temmuz'a kadar yapabilirsiniz.
Evet.
Bir mali müşavire, bu konularla ilgilenen bir kuruma gidersiniz.
Evet. Hı hı.
Bu süreler size e, devlet tarafından uzatılıyor. Çünkü siz bir vekalet veriyorsunuz mali müşavirinize.
Evet.
Mali müşavirinizin de e, sizi bir sıralamaya alır ve o sıralama doğrultusunda da o sürelerin uzama ihtimali var. Hangi yılların vergi beyannamelerini gerçekleştirebilirim?
Evet.
Siz vergi beyannamesi yapmak istiyorsanız ve e, henüz yapmadıysanız son dört yılın da vergi beyannamesini gerçekleştirebilirsiniz bir anda.
Evet. Hı hı.
Durum bu. Yani onlar zaman aşımına uğramamış oluyor.
Ona göre de para alacaksan paranı da alabilirsin yani, değil mi?
Tabii. Yani genelde zaten biz çalışanlardan e, öyle şey yapmış oluyoruz.
Evet.
Yani öyle talepler gelmiş oluyor. Ya ben iki bin on dokuzdan beri buradayım, iki bin on sekizden beri buradayım.
Hı hı.
Türkiye'den yeni geldim ve e, taşındım.
Evet.
E, o süreçte tekrar taşındım, iş gereği tekrar taşındım vesaire. Böyle bir iki defa taşınanlar oluyor.
Hı hı.
Ama bu zamana kadar hiç vergi beyannamesi yapmadım.
Evet.
Ama duydum ki Almanya'da vergi beyannamesi yapınca iade söz konusuymuş.
Evet.
E, ne yapıyorsunuz? Ya diyorsunuz ki o zaman, ya sen iki bin on dokuzdan bu yana kadar bütün gelir sertifikalarını bize bir gönder.
Hı. Evet.
Gelir sertifikası bu arada çok önemli bir terimdir. Her işverenden yıl sonu alınması zorunlu bir sertifikadır.
Hı hı. Evet.
Orada da aylık maaş bordrolarınızın, ödenen e, sosyal sigortalarınızın, ödenen stopajlarınızın toparlandığı bir sertifikadır.
Evet.
Ve bunun adı Auszug aus der elektronischen Lohnsteuerbescheinigung.
Hı hı.
Yani E, gelir sertifikası, o yılın gelir sertifikasıdır.
Evet.
Biz bunların toplu gelir sertifikalarını toparlıyoruz.
Hı hı.
Akabinde hangi giderleri olmuş onları da onlardan talep ediyoruz.
Burayı birazcık senden adım adım gerçekten, e, anlamak isterim.
Evet.
Vergi beyannamesi süreçleri. Ben sana geldim.
Evet.
Sinan dedim, ben on seneden beri Almanya'da yaşıyorum.
Evet. Evet.
Vergi beyannamesi yapmam gerekiyor. Adım adım bana anlatabilir misin lütfen?
Tabii yani şöyle, bununla alakalı zaten çeşitli uygulamalar var artık.
Evet.
Yani hani e, uygulamaların içerisinde bizim kendi geliştirmiş olduğumuz bir uygulamamız var.
Onu bir sonraki soruda kesinlikle gireceğim bu arada.
Tabii ki hiçbir problem değil.
Evet.
E, o, buradaki meselemiz şöyle. Siz bir mali müşavire temas edebilirsiniz ve burada temas ettiğiniz mali müşavirin sizden isteyeceği belgeler vardır.
Evet.
Bu başta vekaletle başlar.
Evet.
Vekaletle başlar. Neden vekaletle başlar? Mali müşavirlerin direkt maliyenin vekalet hesabına girme imkanı var. Burada Steuer I D numarasıyla giriş yapmış olduğumuz databankta sizin son yıllardaki elde etmiş olduğunuz gelirleri otomatik olarak çekme imkanımız var bizim maliyenin hesaplarından.
Hı hı.
Ama yine de biz sizden gelir sertifikalarını talep ediyoruz.
Evet.
Vekaleti aldıktan sonra. Ee, onun akabinde e, herhangi bir sigortanız oldu mu?
Evet.
Herhangi, herhangi bir masraf beyan edecek, işte emeklilikle alakalı, taşınmayla alakalı, e, ev sahibinizden aidatlarla alakalı her sene aidat beyanı gerçekleşir.
Hı hı.
Çünkü her kiranın içerisinde siz belirli bir aidat ödersiniz ve orada aidatın içerisinde evle alakalı masraf haneleri, yani nedir?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun adı Haushaltsnahe Dienstleistung dediğimiz bir terim vardır ve onu da kesinlikle vergi beyannamenize e, koymanız gerekir.
Evet. Evet.
Ya,
Giderleri zaten ayrı ayrı gerçekten senden duymak istiyorum.
eyvallah.
Çünkü özellikle Türkiye'den gelen kişiler açısından hani tam olarak hangi gider, giderlerimi düşürebilirim diye çok fazla soru geliyor.
Hı hı.
Ee, onu gerçekten çok merak ediyorum.
Sorun değil.
Şimdi o zaman Evet.
Diğer gelirleriniz var mı? Değil mi? Yani maaş aldınız, başka gelirleriniz var mı? Bunlar Türkiye'den kira geliriniz veya temettüğünüz veya herhangi bir başka bir geliriniz var mı?
Türkiye'den mesela kira geliri konuşmuştuk. Evet. Hı hı.
Bunları sorguluyoruz.
Evet.
Bunları toparlıyoruz. Tabii ki ne, e, mükellefle geçiyoruz diyoruz.
Heh.
Yani bu kadar gelirin olmuş, bu kadar giderin olmuş.
Evet. Evet.
Akabinde ödemen gereken, misal somut bir misal verecek olursak, yani ortalama e, evli yetmiş bin euro net geliri elde etmiş olan e, bir aileden bahsedersek, e, bunların orta yüzde on yedi on sekiz kadar bir vergi dilimi vardır.
Evet, lütfen. Hı hı. Evet. Evet.
Ödemesi gereken vergi toplam yılda on iki bin eurodur.
Evet.
Ödediğimiz stopaj bin yüz euro kadardır toplu ödediğimiz.
Evet.
Ne yapmış oluyoruz? Yıl sonu bin iki yüz euro maliyeden iademiz söz konusu.
Almış oluyorsun.
Evet, ve bu standardı.
Evet.
Bunun akabinde bizim e, masraflarımızı da beyan edersek bu meblağ ona göre yükselebilir.
Hı hı. Peki, e, vergi beyannamesi yapmanın çok farklı yolları var diye biliyorum.
Evet.
E, işin hani fiziksel kısmı bir mali müşavirle çalışmak da var. Online kısımları da var. Bu da gerçekten çok fazla türedi.
Tabii.
E, hangi kanallar var?
Yani genelde mali müşavir olarak vergi beyannameler çok tercih edilen bir mesele değil mali müşavirler tarafından.
Evet. Hı hı.
Ama bunlar için yapılan farklı kanallar var.
Evet.
Birincisi en başta gelen maliyenin kendi uygulamış olduğu kanal elster nokta de.
Evet.
Yani gerçekten maliyenin bu çok güzel sunmuş olduğu bir imkan.
Hı hı.
İlk defa yapanlar için belki biraz zor olabilir.
Evet.
Ama e, belirli bir dönem sonra e, yapılabilecek olan bir mecra. Onun yanı sıra e, farklı kanallar var dediğimiz mali müşavirler tarafından veyahut da bahsetmiş olduğumuz Lohnsteuerhilfevereinler tarafından oluşturulan kanallar var.
Evet.
Bizim kendi bir kanalımız var.
Evet.
Bizim bizim yapmış olduğumuz kanalın adı sizinle Türkçe konuşan, sorularınızı Türkçe yönlendirebileceğiniz, cevabınızı da komple Türkçe alabileceğiniz bir uygulama.
Hı hı. Evet. Evet.
Flinktax adında.
Hı hı.
Flinktax e, bu kanallardan birisidir ve komple verilerinizi Almanya'nın neresinde olursanız olun, yani fiziki temastan ziyade neresinde olursanız olun verilerinizi yükleyebileceğiniz, bize upload yapabileceğiniz, bizim de üzerine çalışabileceğimiz bir ortamdır.
Hı hı. Evet. Ve her zaman, e, kişiyle konuşurken de Türkçe konuşmuş oluyorsunuz.
Tabii yani komple aynen öyle.
Aslında öyle değil mi? Bu gerçekten çok güzel bir şey.
Komple
Keşke on üç on dört sene önce ben buraya ilk geldiğimde olsaymış.
Eyvallah.
Yani ne çektim ben bilirim gerçekten. Almanya'da vergi konusuyla ilgili. Flinktax'le ilgili zaten başka bir videoda çekeceğiz. Detaylarına belki orada da gireriz. Tam olarak sistem nasıl işliyor, e, bunu da öğrenmiş oluruz.
Kesinlikle. Evet. Yani bu uygulamalardaki önemli olan konu şu, yani ulaşılabilirlik.
Evet. Evet.
Ulaşılabilirlik ve sorularınıza cevap alabilmek.
Hı hı.
Yani e, ve e, misal en basit misali şöyle, siz Almanya'nın herhangi bir e, köyündesiniz ve çalışma çalışan olarak, beyaz yaka olarak Almanya'ya geldiniz ve çalışmaya başladınız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hiç kimseyle temas kuramıyorsunuz. E, Vasistdas aracılığıyla e, temas kurma ihtimaliniz var ve bu tür uygulamalara da mali müşavirlere veya sistemlere de ulaşma imkanınız var.
Evet. Hani mali müşavirler direkt olarak mesela böyle, e, tabiri caizse beyaz yakalılarla çalışmayı tercih etmiyorlar, e, gibi bir şey sanki söyledin. Onu biraz açar mısın? Neden?
Evet, mali müşavirlerin e, ana kitleleri e, şahsi vergi beyannameleri değildir.
Heh. Evet.
Yani bu bununla alakalı bir mesele. Yoksa e, iş olarak kesinlikle işlerin e, içerisinde birey olarak yapılan ve e, çok yoğun bir şekilde yapılan bir mecradır.
Hı hı. Evet.
Sadece şöyle bir durum var. E, çalışanların E, çalışanların veyahut da Türkiye'den buraya gelip de beyaz yaka çalışanların buraya geldiklerinde hani Vasistdas gibi kurumlarla irtibat kurup birçok sorularını önden çözmeleri onların avantajına.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü mali müşavirlerin e, hani karşılığı çok ciddi olur. <laughs> Yani hani masraf boyutundan yola çıkarsak, masraf boyutundan.
E, anlıyorum ben seni. Evet, evet, evet. Evet.
Çünkü bu soru cevap konularının birçoğu çözülmüş olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Bunlar çözüldükten sonra vergi beyannameleriyle tabii ki ilgilenir. Orada hiçbir sıkıntı yok.
Tabii, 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 tabii.
Ama onun yanı sıra yani hani
Ama vergi sisteminde anlatmayalım diyorsun açıkçası.
vergi sistemini de mali müşavir anlattığı zaman e, yani vergi e, mükellefi için e, çok masraflı bir pozisyon haline gelebilir.
Evet, evet. Evet. Ben şunu bile hatırlıyorum. Bir arkadaşım bir mali müşavirine bir soru sormuştu.
Evet.
Detaylı olarak anlatmışlardı. Ondan sonra da eve faturasını yollamışlardı.
Aynen öyle. İşte kesinlikle.
Almanya'da da böyle bir sistem var tabii ki.
Ya biz bu konularla alakalı yani biz biz de Türk vatandaşı olarak buradaki ana hedefimiz buradaki vatandaşlarımızı korumak.
Evet. Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Yani ve e, Türkiye'den gelenler bilhassa şu an bizim canımız ciğerimiz.
Evet.
Yani nasıl e, altmış yıl öncesi ilk buraya gelenler nasılsa onlar aynısı değil. Çünkü artık biz varız. Onları karşılayanlar var burada.
Ne güzel söylüyorsun.
Ve onlar tabii ki ne onları karşılayanların olduğunu bilip e, önceki dönemdeki gerçekleşen hataların yapılmamasını tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani durum bu.
Evet.
Ve siz e, en yakınınızda güvendiğiniz bir mali müşaviriniz bile sizin evinize akabinizde bu faturayı gönderme ihtimali olabiliyor.
Hı hı.
Ve biz kesinlikle ve biz tabii tabii kesinlikle yani biz yani Türkiye'den gelen birçok kardeşlerimizle burada bunları müzakere ettiğimiz için hani mağduriyetlerini de bildiğimiz için diyoruz ki arkadaşlar gerçekten yani hani orada biraz daha hassas olalım.
Bu çok normal de bir şey aslında yani, değil mi? Evet. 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 Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, size burada e, yol gösterecek olan, yol gösteren kurumlarla irtibat halinde olalım, iş rehberleriyle irtibat halinde olalım ve onun akabinde onların yönlendirmesiyle bir yerlere gitmenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Bu anlamda bence bu çektiğimiz Almanya'da vergi, e, YouTube videoları da gerçekten yararlı olacak diye tahmin ediyorum.
Umarım.
Bir de Almanya'da vergi diye yazılarımız da var. Bu konuştuğumuz konuların hepsini açıkçası zaten yazı olarak da Vasistas'taki blog postlarda, e, blog yazılarında paylaşıyoruz. Bir de iznin olursa, e, şunu da paylaşmak istiyorum. Vasistas'ta Almanya'da, Almanya çapında Türkçe konuşan mali müşavirlerin tam listesi var.
Eyvallah.
E, yeteri kadar zaten müşteriniz vardır diye tahmin ettiğim için bunu da hani tanıtımını yapmak isterim. Frankfurt'ta yaşıyorsunuz, Berlin'de yaşıyorsunuz, Hamburg'da yaşıyorsunuz. İlla ki ben bir mali müşavirle kendi şehrimde çalışmak istiyorum derseniz Vasistas'taki sarı sayfalardan da Türkçe konuşan mali müşavirlerin listesini bulabilirsiniz. Ama tabii ki bu işi çok dijital olarak yapmak var. O da bahsettiğim gibi Flinktax olabilir mesela. Onu da başka bir videoda değineceğiz.
Tamam.
Süper. Ee, son olarak vergi beyannamesinde açıkçası bu soruyu cevaplamıştın ama bir kere daha üzerinden geçmek istiyorum.
Vergi beyannamesinden sonra tahminen ortalamada ne kadar vergi iadesi alınır? bin euro gibi bir şey demiştin.
Evet.
Bir de tahminen ne zaman sonucu gelir? O parayı ne zaman bankamızda görürüz ya da bankamızda mı görürüz?
Vergi beyannamesinden oluşan iadeyi banka hesabımıza mı alırız? Evet, banka hesabımıza alırız.
Hı hı. Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. Öncelikle vergi beyannamesi için bütün e, gerekçeleri gerçekleştiriyorsunuz, evrakları toparlıyorsunuz ve onun akabinde vergi beyannamesinde bulunuyorsunuz.
Evet.
Vergi beyannamesinde bulunduktan sonra burada maalesef yerel yerel süreçler değişebiliyor.
Hı hı.
Bazen bir haftada, bazen bir ayda, bazen de üç ayda e, vergi beyannamesinin kararnamesi geliyor. Bunun adı Einkommensteuerbescheid dediğimiz.
Evet.
Kararname geldikten sonra <clears throat> orada zaten siz vergi beyannamesini yaparken bir banka hesabınızı bildiriyorsunuz. Ve kararnamede de beyannameyle uyuşumlu bir şekilde aynı meblağı da hesaplıyorsa, hesapladığınız tabloyu maliye teyit ediyorsa, check ediyorsa o zaman oradaki meblağı kendi hesabınıza da iade ediyor maliye.
Evet. Evet. Bu check etmek aslında şöyle bir şey değil mi? Sen ya da bir mali müşavir, ben bu kadar gelirim var, bu kadar giderim var diye gösteriyorsun.
Evet.
Ee, sonra da e, mali müşavirle çalışıyorsan tahminen olarak bu kadar bir vergi ödenecek diyor. Bunu Finanzamt ayrıca hesaplıyor, öyle değil mi?
Tabii.
Evet.
Tabii tabii. Bizim yapmış olduğumuz hesabı biz birebir maliye gönderiyoruz.
Hı hı. Evet.
Maliye tabii üzerinden geçiyor. Bunun arka planında maliye belki bizden belgeleri isteyebiliyor.
Evet.
Hani biz masraf hanelerini göstermiş olduk orada, beyan ettik.
Hı hı.
Ve onun akabinde bizden e, onların belgelerini, bilgilerini isteyebiliyor.
Evet.
Ve biz e, o esnada maliyeyle bir iletişim sağlamış oluyoruz. Gerekli bilgileri, belgeleri tekrar ulaşmış oluyoruz.
Hı hı.
E, ulaştırmış oluyoruz. Onun akabinde de e, kararnamesini çıkarmış oluyor maliye.
Evet. Sonra da parası yatmış oluyor.
Sonra da parasını iade ediyor. Aynen öyle.
Tamam.
Zaten onun üzerinde, kararnamenin üzerinde bir dahaki hamlelerde yer alır.
Evet.
Tarihler yer alır, meblağlar yer alır.
Ne zaman yatılacağı. Tamam, süper.
Tabii, aynen öyle.
Bugün Almanya'da vergi beyannamesi konusunu konuştuk Sinan'la birlikte. Umarım Almanya'da ilk defa vergi beyannamesi yapmayı düşünüyorsan senin için yararlı bir video olmuştur. Bundan sonraki videoda Almanya'da hangi gelirleri göstermeliyiz vergi beyannamesinde bunu konuşacağız. Bir sonrakinde de hangi giderleri göstermeliyiz olacak gerçekten. Bu arada şunu da e, özetlemekte bence fayda var, hatırlatmakta. Sadece Almanya'da değil, Türkiye'de ya da başka bir ülkede de gelirim varsa tabii ki bunları da göstermek gerekiyor. Ama bu bir sonraki videonun konusu. Görüşmek üzere.